Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Boğa burçları için 12 Nisan haftası neler olacak, nasıl geçecek, aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor ve neler hissediyor? Bunlara tek tek bakacağız. Videoya başlamadan önce eğer bu videoyu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız bizi çok memnun edersiniz. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Böylelikle videoların devamında getireceğiz inşallah diyoruz ve hemen başlıyorum. Kartlarımı karıştıracağım. Boğa burcu, aklımdaki kişi ne hissediyor? Hisler nelerdir? Evet, 3 kart hisler için açalım. Evet. <clears throat> Düşüncelere bakalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncesi. Şimdi sevgili boğalar, aklınızdaki kişinin size karşı hislerine baktığımız zaman öncelikle size karşı bir öfke olduğunu söyleyebilirim. Aranızda belki de birbirinizi kıracak şeyler de söylemiş olabilirsiniz. Çünkü burada yara almış bir insan görüyorum. Yani bu insan yara almış ama her an kavga da edebilecek potansiyelde, her an tartışmaya hazır bir hali de var. Yani daha önce siz bu kılıcınızı çekmişsiniz ona karşı. Bir sertlikte, bir böyle benim sınırlarım, benim kurallarım ve benim dediklerim çerçevesinde ilerlemişsiniz. Ve aranızda belki bir anlaşmazlık olmuş olabilir veya olmasa dahi siz bir şeyler söylemişsinizdir. Ve sizin bu söylediklerinize kırılmıştır, yara almıştır. Fakat o da karşılık vermiştir. Tabii ki. O yüzden, çünkü neden böyle söylüyorum, onun karşılık verdiğini neden söylüyorum. Burada yara almış bir insan var ve hala yara almasına rağmen bekliyor, elinde değneği, hala da ben işte tartışmaya hazırım pozisyonunda. Yani o da size karşılık vermiş tabii ki, fakat burada üzüldüğünü söyleyebiliriz. Ve bu kişi geçmişe biraz takıntılı olabilir. Geçmişte yaşadığı şeylere, sizin ilişkiniz için geçmişte yaşadığınız şeyleri düşünüyor olabilir. Geçmişe biraz bağlı ve takıntılı bir insan olabilir. Yani geçmişten kurtulamamış bu insan. Ve size bakıyor, sizi gözlemliyor bence. Böyle bir hissiyat doğduğu için bu üçlü kart kombinasyonundan. Yani bu şekilde hisleri bu şekilde. Düşüncelerine baktığımız zaman sevgili boğalar, Artık geçmişte bir takım şeyleri bitirip, geçmişe bir sünger çekip, yaşananlara bir sünger çekip yeni bir sayfa açmak ve problemleri çözme isteği var. Bakın kılıç ası geldi. Yani bu daha çok böyle gergin bir ortamı yumuşatmak istemek gibi bir şeydir. Fakat duygularını, size olan duygularını göstermemiş, göstermiyor. Yani gizli saklı kalmış bir takım duygular var bu ilişki içerisinde. Size karşı hislerini pek göstermeyen bir yapıda olabilir aklınızdaki kişi sevgili boğalar. Yani Kupa Kraliçesi'nin gelmesi, bakın kupanın ağzı kapalı, duyguları temsil eder ve bu duyguları size göstermiyor, gizli saklı yaşıyor. Yani pek belli etmiyor. Fakat düşüncesinde kesinlikle artık geçmişteki bazı şeyleri bitirip bir dönüşüm, bir değişim yapmak, artık yeni bir sayfa açmak, problemleri çözme isteği, ilerlemesi durdurulamayan bir başlangıç istemi gözüküyor size karşı. Yani toparlamak gerekirse yaralandığınız, sizin de yaralandığınız, onun da yaralandığı, üzüldüğü bazı durumlar olmuş. Geçmişi düşünen bir karakter. Aranızda böyle bir soğukluk ve bir kızgınlık geçmiş olabilir. Onun dışında artık böyle şeylere sünger çekip yeni başlangıç yapmak, geçmişi bitirmek, dönüşüm yaşamak, değişim yaşamak ve yeni bir başlangıç yapmak, gizli saklı duyguların artık açığa çıkması gibi düşüncelere sahip aklınızdaki kişi. Peki aklınızdaki kişi bu haldeyken siz ne haldesiniz boğalar? Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi ona bakacağım. Sizin haftanız nasıl geçecek? Ne sizin düşünceleriniz? Peki. Boğa burcunun düşüncesi nedir? Bu ilişkide sizin düşünceniz. Evet, size de ölüm kartı geldi. Bakın onda da mesela kule, yıkılan kule vardı. Bu iki kart aslında hemen hemen aynı anlamlara geliyor. Yani geçmişi bitirmek. Artık siz de geçmişi kapatıp yeni bir başlangıç yapmayı muhakeme ediyorsunuz. Kendi içerinizde düşünüyorsunuz ve mutlu bir aile başlangıcı çıktı. Bu son kart olduğu için bunun üstüne bir şey açmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar sizin artık bir şeyleri artık bıkmışsınız, yorulduğunuz, usandığınız, artık yorulmak istemediğiniz, bazı şeyleri bitirip yeni bir başlangıç yapmak istediğiniz ve mutlu bir ilişki yaşamak istediğiniz gözüküyor bu ilişkide partnerinizle ilgili. Yani Artık bu ilişkide aranızda geçen şeylerden bıkmışsınız. Yaşanan şeylerden yorulmuşsunuz. Belki çok emek verdiniz fakat emeğinizin karşılığını alamadınız. Artık bir isteksizlik, hani artık ben bir şey yapmak istemiyorum. Ben elimden geleni yaptım. Artık o yapsın. Bu ilişkiye biraz da o emek versin dediğiniz bir noktadasınız sevgili arkadaşlar. Bir şeyleri bitirmek istiyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapmak, bir şeyleri sonlandırmak, geçmişi bir sünger çekmek, bir dönüşüm geçirmek, yeni bir sayfa açma isteği sizde de var. Onda da var, sizde de var. Ve siz bazı şeyleri kendi içinizde düşünüyorsunuz. Acaba biz birlikte olmalı mıyız, olmamalı mıyız? Bu ilişkide ne yapsak mutlu oluruz? Ben artık ne yapmalıyım? Artık geçmişi bitirmem gerekiyor. Evet, bunu nasıl bitirebilirim? Bunları kendi içinizde, kendi kendinize sorduğunuz ve muhakeme ettiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Tamam, ben bu insanla birlikte olmak istiyor muyum, istemiyor muyum diyorsunuz. Bunu düşünüyorsunuz ve istiyorsunuz gibi bir şey görüyorum. Yani bu insanla mutlu bir birliktelik, bir aile hali. Eğer şu an beraber değilseniz birlikte olma isteği, beraberseniz ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarma isteği sizin düşüncelerinizde de mevcut. Bir sonuç kartı çekelim. İçimden geldi. Evet, bir sonuç kartı. Evet, bir takım iyileşme isteği, umutla, geleceğe umutla ve inançla bakmak çıktı. Sizin için mesajımız bu. Geleceğe umutla ve inançla bakın. İyileşme sürecinin olacağını ve biraz kendinize zaman tanımanız gerektiğini söyleyebilirim sevgili boğa burçlarım. Sizin için açılımım bu şekildeydi. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı lütfen unutmayın. Ve bu kolektife hitap eden bir açılımdır. Tüm boğa burçlarını kapsıyor tabii ki ve böyle bir takım senaryolar oluşabiliyor. Buradan alacağınız mesaj önemli. Eğer daha detaylı bir bakım isterseniz telefon numaramı videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan istediğiniz soruyu sorabilir ve kişisel olarak danışmanlık alabilirsiniz. Size kişisel olarak tarot açılımı yaparız. Video bu şekildeydi, bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.